6 Aralık Pazar gününden hepinize merhaba diliyorum. Günlerden pazar, karantinadayız Enes. Neler hissediyorsun?
Yani yine başa döndük galiba.
Evet.
Bildiğimiz Nisan ayına geri döndük bir anda.
Hatta Mart Nisan ayına. Kim derdi ki o 3 haftalık okul tatili arası bu kadar uzun sürecek? Bu hale geleceğiz. Hiç, hiç beklemediğim bir şeylerle karşılaşmaya başladık. Baksana ne hale geldik.
Yani evet açıkçası ya ben bu
Bence her gün 50 bin vaka lafını böldüm. Çok özür dilerim ama 50 bin vakamız var şu an bence her hafta. Her gün hatta, özür dilerim. Ve hani toparlanacak gibi durmuyor.
evet ama ben artık bu konuyu konuşmaktan da açıkçası biraz sıkıldım yani.
Evet, haklısın haklısın haklısın, özür dilerim.
Her gün karantina, virüs, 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 virüs. Artık okumamaya bile çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet.
Tamam, bizi zorla bu gündemin direkt içine dahil ediyorlar ama <laughs> büyük büyük resmi görürsek eğer.
Ben sana o zaman aklıma şu an gelen bir soruyu sorayım. En son ne kitap okudun Enes? Okuduğum bir kitabı ben biliyorum da belki bir nebze merak eden olur.
Şu anda bu soruyu sorduğun günün ertesi gecesi bitirdim kitabı. Emrah Serbest'ten Müptezelleri okudum. Yani açıkçası Emrah Serbest'in o T yok şakası ve o dönemki puşluğu biraz sinirimi bozmuştu ama yani güzel kitapmış ya. Beklediğimden iyi çıktı. Ben Emrah Serbest'i pek tanımıyordum. Ya Behzat Ç'yi de hatta Emrah Serbest yüzünden ön yargılıydım. Ama olmamam gerektiğini gösterdi adam bana. Gerçekten de şu an beni sırf ön yargımla karşılaştırmışım adamı.
Bence sanat sanat anlamında bayağı iyi bir adam ya.
Yanlış yapmışım.
Bir şeyler yapıyor yani. Yazarlığı çok iyi. Ama yapacak bir şey yok. Maalesef kötü anılacak ölene kadar. Öldükten sonra da bence.
Ama kitaba dönersek tekrar güzel bir kitaptı. Öneririm yani herkese buradan.
Okuyacağım ben de. Az kaldı. Eylül'e kadar.
En son senin okuduğun kitap neydi Emre?
Ben şu an daha Dostoyevski'den Kumarbaz'ı bitirmek üzereyim. Hatta inşallah bu ses kaydını kapatınca okumaya devam edeceğim. Bitireyim artık bugün de ben de başlayayım Müptezellere. Merak ediyorum zaten bayağı bir ön yargımı kırdın sen de sen okuduğun için ilk önce. Bu arada çok sevdiğim bir arkadaşıma hediye gelmişti. Onu da buradan alalım Bedirhan'ı.
Bir selam verelim tekrardan.
Bence de dinler dinlemez bilmiyorum ama ben en azından kendi üzerime düşeni yapayım. Sağ olsun Bedirhan önermişti bana da. İyi ki de önermiş, sanırım güzel kitap. Enes beğendiyse muhtemelen ben de beğeneceğim çünkü.
Hatırlar mısın Emre? Çocukluğumuzdan beri pek kitap okumayı seven tipler değildik. Yani kaçmak değildi de bir şeyler bizi çekmiyordu farkındaysan ama çok yanlış yaptığımızın
Yani bence şey ya, ilgimizi çeken bir kitabı kimse önermemiş bize bu zamana kadar. Bence en büyük yanlışlık bu.
evet
Hani hatta şu an genel olarak kitap okumayan insanların en büyük yanlışı bu. İlgi çekecek kitaplar önerilmiyor veya ilgi çekecek kitaplar önüne koyulmuyor insanların. Hiçbir şeyler okunmuyor.
ve bazı şeyler bence zamanında okuması gerekiyor. Yani mesela sen daha lise 1'deyken Dostoyevski'den bir kitap okumaya çalışırsan sadece soğursun kitaptan.
Yani tabii. Bu biraz klişe tabii ama haklısın. Çok da tabii ki de çok haklısın ama.
Yani demek istediğimi anladım bence sen de.
Çok haklısın ama.
Hani bence de hani ortaokulda da birazcık şeyi saftiri okuyacaksın yani.
<laughs> Oğlum Saftirik sadece kızların okuması gereken bir kitaptı.
<laughs> Ben bunu asla kabul etmiyorum.
Buradan
Ben okumuştum biliyorsun ki 8.
sen okudun mu Saftirik'i?
sınıfta Saftiri okudum. Bir tanesini okumuştum.
Vay vay.
Güzel kitap oğlum. Daha ne istiyorsun? Biliyorsun benim bir ara karikatür bağımlılığım falan da vardı. Onlara da düşmüştüm. Hani öneririm onları da.
Evet, sen bir Marvel bataklığına düşmüştün.
Evet.
Maalesef ki buradan hani <laughs> yine sallamak istemiyorum ama yani Marvel be. Baba be. Yani Bugs Bunny'de kalacaksın abi. Oradan ileriye gitmeyeceksin yani bu işlerde.
Asla ve asla senin gibi düşünmüyorum. Eğer birazcık önyargını kırıp az önce dediğim gibi Emrah Serbest'teki bu önyargını da kırsan bence hani şu an müptelası olacaksın. Ondan o kadar eminim yani.
Yani ben biraz sallamak için sallıyorum açıkçası. Zaten anlaşılıyordur biraz.
Yani ben senin huyunu biliyorum da hani gerek de yok sallamaya bence.
Evet ama haklısın Emre birazcık. Sen de haklısın ama yine de Marvel ne bileyim ya.
Bence oku oğlum.
Abi Örümcek Adam dışında hiçbir seriyi Marvel'ın izlemem, okumam, okutturtmam.
Ya ben öyle düşünmüyorum. Okudum. Öneririm de herkese açıkçası. Umarım ki herkes okur. Karikatürleri güzel. Biraz pahalı oluyor karikatürler ama <laughs> eğer hediye gelirse tadından yenmiyor karikatürler.
Karikatür işi çok değişik değil mi bu arada? Konu hazır gelmişken sorayım orada.
Ama çok hevesleniyorum. Güzel bir sanat türü yani.
Şey yok konusunda biraz şaşkınım abi.
Uğraşmak isterdim. Ama yetenek yok işte abi.
Hem elin yani el yeteneğin olması lazım hem de kafandan bir şekilde o espri mizahın olacak.
Ve onu anlatacaksın.
Çizimi olacak ve anlatabilecek kadar da yeteneğin olacak. Hani bunların üçünü harmanlayıp bir kişide olması çok zor.
Fıkra gibi değil ki abi, yazacağım bir tanesi Ansettin Hoca fıkrası. <laughs> Herkese güldüreceksin, öyle bir şey değil ki bu.
Bir Karadeniz tamam işte.
Aynen öyle. Bir tane bu Türk, bir Fransız, bir Alman dedim zaten herkes gülmeye başlıyor. Karikatürde öyle değil ki abi. Çok zor. Çok zor yani ama çok da hevesleniyorum. Bir arkadaşım vardı üniversiteden. Güzel karikatür yapıyordu. Hazırlıktayken tanımıştım. Gerçekten iyi yapıyordu. Hatta beni böyle çok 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 kısa bir dönem heveslendirmişti de bu duruma. Ama tabii ki kaldı işte. Okumakla yetindim.
Karikatür işi biraz garip bir iş yani. Yani gerçekten de garip bir iş.
Bence de.
Ama yapana da saygımız sonsuz diyelim.
Bence de ya. Yapana her şeye saygım sonsuz canım. Sadece karikatür değil ama o bende böyle hep şeydir yani. Cihangir gibi ulaşılmasını istediğim bir şeydir yani. Yükselmek isterim oraya.
Hmm.
Severim karikatüristleri. O topluluğa girmek isterim ama tabii ki imkanı olduğunu düşünmüyorum. Yaş 22 oldu artık. Anca
Yolun yarısı eder der miyiz? Yaş 22 için.
yolun 7'de 3 falan. <laughs> 7'de 3 falan öder ya. Yani bundan sonra olmayacağını biliyorum ama. Realist yaklaşırsam. Ben de öylesindir bence.
Bence de öyle ya. Bilmiyorum.
Ya,
Sanat hayatının bir yerinde hep olmak zorunda bence. Bir yerde bir şekilde hayatınla sanatla ilgilenmek zorundasın.
katılıyorum.
Çünkü insanın moralini, modunu, bakış açısını, Kendini yükseklerde hissetme arzusunu çok güzel karşılıyor sanat bence ve bir şekilde bir yerlerden sanatla ilgilenmek zorundasın.
Bir de biliyorsun bir söz var, sana da okutmuştum. Bu dünyadan ben geçtim. Züleyha diyordu sanırım. Kimse görmedi. Yani görülmek güzel bir şey ve hatırlanmak bu dünyadan.
Bir iz bırakmak değil mi?
Bence.
Açıkçası bakınca Emre.
Evet. Evet. Yine bir söz var, böyle alıntılarla gidiyorum ama günlük yazmak, bir şeyler yazmak, bu dünyadan bir şeyler çalmak demiş. Yanlış hatırlamıyorsam bir filozof demişti bunu. Bir şeyler çalmamız lazım.
Sen günlük yazmayı sever misin Emre?
Çok severim. Biliyorsun yazıyorum zaten bir şeyler. Günlük olarak değil.
Sen günlük pek yazmıyorsun.
Günlük olarak değil ama hayır.
Alıntıları yazıyorsun.
Tarih atarak bir şeyler yazmaya geçen sene Şubat ayından beri devam ediyorum.
Tabii. Bayağı da olmuş ha bakınca.
Geçen sene Şubat ayından beri devam ediyorum. Çok net hatırlıyorum yazdığım günde. Çok çok karlı bir gündü. Hani İzmit'e o gün o zamanlar çok kar yağmadı geçen sene. İşte sanırım kar yağmaya başladığında bir hoşuma gitmiş bir şeyler yazmaya başlamıştım. Zaten sonra karantina girince devam ettirdim ama her gün yazmadım. Haklısın.
Ben de karantina dönemince sırf torunlarım, eşim, evlenirsem eğer,
Ben de sana soracaktım zaten şimdi. Arkadaşlarım.
arkadaşlarım, akrabalarım, yıllar sonra bütün gerçekleri çırılçıplak gerçeklerle koronavirüsünün
Ya sen birazcık 32. gün belgeseli çekiyormuş gibi yazıyorsun ama ona gerek yok ya.
<laughs> Evet ama bir şekilde bunları bir insanlar tarihe not tutması gerekiyor ki doğrular olsun.
Tabii bence.
En azından ben de şeyi düşünüyorum ya. Ben hep onu çok isterdim böyle. Net bilgileri vermek. Mesela torunum bir gün okuldayken şey demesini çok isterim. Dedem yazmış zamanında kesin bilgiler, kandırıyorlar sizi deyip o kaynakça göstermeleri çok hoş olur. Çünkü ben de şu an ciddi doğru şeyleri yazıyorum. Taraf tutmadan.
Yani ama belki de ilerleyen yıllarda senin de kaynakçan onlar için bir kaynak olmayacak. Of.
Olsun. Deneyelim, en kötü yazıyoruz işte.
Ya tabii canım yazmana bir şey demiyorum zaten.
Duygularımı yazıyorum. O da iyi geliyor yani.
Herkes bir şey yazmalı veya herkes bir şey okumalı da.
Karalamak iyi geliyor yani.
Dünyanın en güzel şeyidir ya o. Bence de iyi geliyor. Bence de yani.
Yani insanların,
Bir de hep şimdi gariptir ki hep yalnız kaldığını hissettiğinde kaldığında demiyorum ama yalnız hissettiğinde insan yazmak aklına geliyor. Niye acaba? Niye insan hiç böyle mutluyken yazmaya çalışmaz veya düşünmez?
çünkü bence anın tadını çıkartmaya çalışıyor insanlar yani mutlu olduklarında. Hani o an sadece o mutluluğu %100 yaşamak istiyor ama durum tam tersine dönünce bu şekilde olmuyor. Düşünce insan böyle çıkmak istiyorsa tabii ki de o durumdan. Yani bir de sen ben hele çok da keyifsiz olmayı seven insanlar değiliz yani.
Yani keyifsiz değil, içimizde yaşamayı severiz diyelim.
Bunu kim sever diyeceksin. Evet, o yüzden de biz de yazıyla vuruyoruz işte kendimizi. İlla birileri de oyun oynayarak vuran var.
Aynen.
Saçlarını kestirerek.
Oyun oynayarak vurmayı çok isterdim. Bir türlü o furayı kasılamadım.
Değil mi? Bir 10 saat şöyle bir...
Evet, 10 saat oyun hiç oynamadım hayatımda.
Hani bir tane Caps var ya.
Ben belki ortaokulda falan.
Caps var ya, bir tane şişko bir adam çizmişler gözlüklü. Yani o fotoğraftaki insan ben olmak çok isterdim. Böyle bazen Yani yani klavye delikanlısı gibi böyle sadece herkese sallayıp hiçbir şekilde vicdan yapmayan o tip.
Yani şişko olmayalım da. Evet. Evet ya. Biz hani o şekilde gamsız olmayı çok isterdim. Bilgisayar oyun oynayıp.
15 saat. LoL oğlum, ben Steam'e giremem lan şimdi. Nasıl girdiğini de bilmiyorum.
Ben hala gezginler.net'ten indiriyorum yani oyunu.
Unuttum yani hepsini. Abi <laughs> orada develeri göreceğiz oğlum.
O kadar. <laughs> Steam'i bilmiyorum yani.
O kadar eskiye gideceğiz yani.
Aga yani evet.
Küçük simgeler.
Gezginler. Belki inanırsam bir tane de download başka bir site bulurum, orada indiririm ama
Ama muhtemelen laptopa da virüsü bulaştırırım orada indirirsem.
çok şey yani. Mesela atıyorum CS indireceğiz ama yanında iki tane daha bir indirecek bir şey daha.
Şey, virüsü kesin bilgisayara sokarım ya.
Onları da denetim masasından silerek sildiğimizi zannedeceğiz.
Şimdi çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok kutsalına değineceğim senin farkındaysan. Farkındaysan. Free hatırlatacaktım sana, hani küçücük simgeler. <laughs> Küçücük simgeler vardı.
Evet, oyun.
Yaklaşık 1000 tane oyun ve hatta seçeneklerde artı artı 1000 artı falan yani oyun. Öyle çok oyun vardı ki orada hani gezginler.net falan bile hikaye. Free'ye gireceksin abi, Free'den oynayacaksın. Steam Steam hikaye. LOL mol.
Doğru, haklısın ya. Oyun oynamak keyifli de bence biraz geride kaldı bu durum artık.
Bence de yani. Neyse kardeşim. Çok uzatmayalım. Ben de kitabımı okumaya devam edeyim. Sen de bir şarkı öner her zamanki gibi. Her zamanki dediğim de yaklaşık şey daha gelenek haline getiremedik. Bir önceki podcast kadarıyla.
Ben hemen önerimi yapayım o zaman.
İyi olur.
Nova Norda. Lan hangi şarkıydı o? Bir dakika.
Beteri yok ıslanmak.
Tekrar söyleyeyim. Nova Norda Beteri Yok Uslanmaktan.
Bayağı seviyorsun bu şarkıyı. Aklından çıkmıyor sanırım.
Evet.
Ya ben Gökhan Türkmen'den bir şeyi söyleyeceğim. Rüyamda Görsen İnanma. Ben de yeri çok ayrı bir şarkıdır.
Tamamdır.
Umarım dinleyenler için de yeri ayrı bir şarkı olur bundan sonra.
Kapanışı da sen yap istersen.
Neyse, hepiniz iyi bakın kendinize. Lütfen hasta olmamaya çalışın bu zor günlerde.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.